Bey merhabalar.
Merhabalar.
Bayağı bir emek verilmiş bir tiyatro etkinliği. Siz neler söylemek istersiniz? Ne kadar zamandan beri çalışıyorsunuz?
Şöyle, aslında bizim bu sürecimiz yaklaşık dört ay önce başladı. Ee, burada Kars Belediyesi Tiyatro Topluluğu adında bir e, oluşum oldu. Hem aynı zamanda tiyatro topluluğunun kursu devam etti dört ay boyunca. Hem de o kursiyerdeki öğrencilerimizle birlikte iki tane oyun çıkardık. Bir tanesi çocuk oyunuydu, Oz Büyücüsü diye, Yalçın Özen'in yönettiği. Ee, biz bu oyunumuzla e, sadece Kars merkezde değil, yaklaşık on tane ilçemiz var Kars ilçemiz. Hem ilçelerde oynadık hem de köylerde oynadık. Hayatlarında hiç tiyatroya gitmemiş olan e, on bine yakın çocuğumuz e, tiyatro oyununu da izlediler böyle. Şimdi de bu kursiyerlerimizin diğer kısmıyla da birlikte şey yapıyoruz. Yani büyük oyunumuzu oynayacağız bu akşam. Turgut Özakman'ın yazdığı Ocak adlı büyük oyunumuz. Ee, yaklaşık bu da yine e, bu süreçte ilçelere gidecek. Hayatlarında hiç tiyatro görmeyen insanlar taşıma yoluyla e, ilçe ile getirilecek böyle. Bu proje kapsamında, yani dört aylık bir proje kapsamıydı. Umarım Kars halkı beğenir. Onların beğenisine sunuyoruz yani.
Sizin hayatınız tiyatro sahnelerinde geçti ama bu sizin için bambaşka bir deneyim olması diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Ya ben hayatımın benim çok önemli bir deneyim oldu Kars. Ee, ilk defa böyle yani Türkiye'nin çok uç kısmındaki bir ilde, e, Anadolu'nun bir ilinde, küçük bir ilinde bir tiyatro yapılıyor. E, burada e, aslında çok ciddi bir altyapısı olan bir şehir ama biraz e, unutulmuş. E, şimdi biz onu tekrar canlandırdık Sayın Valimizin direktifleriyle. E, çok zor geçti. E, soğuk zaten başlı başına zor. Ama buradaki insanların hevesi, içtenliği, sıcaklığı, e, yani tiyatro her tarafta yapılabilecek. Bunu bize gösterdiler yani.
Peki toplam toplamda ne kadar köy, kaç tane köy gezdiniz ve ilgi nasıldı?
Sadece
Nasıl karşılandınız?
yani şöyle, e, ona yakın ilçe vardı. Ona yakın ilçeye gittik bu bir buçuk aylık süreç içinde. E, köylerden ilçelere taşınan çocuklar oldu. E, yani şöyle hayatlarında hiç tiyatro izlememiş küçücük çocuklar geldi. Hatta bir hikaye var, ben bunu herkese anlatıyorum. Böyle çamurlar içinde, paçası, ayakkabısı çamurlar içinde böyle beyaz bir gömlek ve üzerine bir tane papyon, kendisinin yaptığı bir papyonla böyle tiyatro izleyen çocuklar vardı. Yani biz on, yani tiyatro iyileştirir. Ee, biz de tiyatro sayesinde o çocuklara dokunduk. O yüzden ben kendi adıma manevi olarak çok iyi hissediyorum yani.
Oyunculuklar hakkında ne söylemek istersiniz? Ee, daha önce deneyimi olan kişilerden mi oluşuyor kadro, oyunculuk, oyuncuların kadrosu, yoksa ilk kez deneyimliyorlar mı?
Yani şöyle, bizim ya öğrencilerimiz altmış dört yaşında büyüklerimiz de var. Üniversitede okuyan öğrencilerimiz de var. Ee, Ev hanımı olanlar da var. Bizim şu anda bu akşam izleyeceğiniz iki tane öğretmenimiz, iki tane lise öğret- öğrencimiz, e, işte ev hanımımız. E, ya çok böyle e, şey, çok kültürel bir şey ekip oluşturduk yani. Profesyonel hiç kimse yok yani. Hayatlarında ilk defa tiyatro yapacak insanları izleyeceğiz yani. Bence çok başarılılar. E, umarım onların e, hatta öyle şey ki biz onlara dokunduk. Şimdi aralarından üç dört tanesi konservatuvara girmek için hazırlanıyor yani.
Dekoru sormak istiyorum. En sıcak dekor diyebilirim <laughs> tiyatro sahnesi için. Bunlarla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Ya dekoru, dekorun hepsini biz yaptık. Yani şu gördüğünüz panolardan tutun raflara kadar. Ee, şu hatta sobanın bir hikayesi var.
Evet, soban.
Ee, siz görmediniz ama hani burası inanılmaz bir kar kış kıyametti. Ee, sobayı bir köye gittik. Köylü bir aileden rica ettik ve o karda kışta kıyamette sobayı aldık buraya kurduk yani. Yani hepsi gerçekten el emeği. Şu şeyler, koltukları o kadar kirliydi ki bunlar böyle bir depodaydı böyle. Onları aldık, temizledik. Ya burada gördüğünüz her şey e, hani hep birlikte imece usulü yapılmış bir şey yani.
Anadolu'daki bir ev.
O kadar.
Evet.
Evet.
Şimdi e, oyuncu olarak yaptığınız şey aslında çok da kıymetli. Çünkü müthiş bir fedakarlık barındırıyor. E, genelde günümüzde e, genel geçer göçebe oyunculuklar olduğu için popülerlik üzerinde. Bunun size kattığı duygu nedir? Çünkü hem bölgenin coğrafi e, zorluğu kendi içinde hem e, yeterlilik anlamında envanter zorlukları ve dediğiniz gibi belki de ilk kez hayatında tiyatroya oyunu izleyen, onlara eğitim veren çocuklarla bir araya geliyorsunuz. Bunun sizde yarattığı e, sorumluluk ve o duygu nasıl tarif edebilir misiniz?
Yani aslında ş- bu çok, yani ben üç buçuk aydan beri buradaydım, bu şehirdeydim. Ee, çok değişik hissiyatlarım oldu yani. Hayata, mesela kendi hayatımla ilgili mesela bir level daha atladığımı düşünüyorum. Yani biz bunu büyük şehirlerde ya da çok konforlu alanlarımızda tiyatro yaparak yapabiliyoruz zaten. Yani ben İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin birçok ilinde hani tiyatro yaptım ama hani burada tiyatro yapmak, buranın dokusuyla, buranın havasıyla, buranın nefesiyle, bur- burada birileriyle bu deneyimleri paylaşmak bambaşka bir şey. Ee, bu bende vicdanen, yani ben bu topraklar için mesela ilk defa hayatımda şunu düşünüyorum yani ben bu ülkede, bu topraklarda ilk defa nasıl söylesem hizmet ettiğimi düşünüyorum. Ya bunun verdiği manevi duygu bambaşka bir şey yani bu kazanılamaz. Yani ben de e, konforlu bir şekilde kulisimde oturup sıcak çayımı içerek tiyatro yapabilirdim. Ama burası yani eksi yirmi beş derecede tiyatro yapmak, eksi yirmi beş derecede köylere gidip o çocukları görmek, buradaki insanlarla çalışmak, ben hayatımda gerçekten hiçbir şey değişmem. Hani şey derler ya, hani vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır.
Evet.
Yani mesela hani ben bu kadar bu noktada değilim ama yani birilerine dokunduysam, ya iyilik bulaşıcı bir şeydir ya. Yani ben birisine dokunuyorsam O da birisine mutlaka dokunacaktır. Buraya benim yapımcı arkadaşlarım geldi, e, yönetmen arkadaşlarım geldi ve hepsi, hepsi birbirine dokunuyor ve her, her, herkes birilerine dokunmaya çalışıyor. Bence iyilik bulaşıcı bir şeydir ve ben burada bu zor koşullarda eksi otuz derecede tiyatro yapabilmek, sanat yapabilmek, oyunculuk yapabilmek, hani konforlu alanımdan çıkmak gerekiyor galiba ya. Ben o konforlu alanından biraz çıktım. Yani sosyal medya vatanperverliği yapmadığımı çok mu iddialı oldu bu ya? Yani ne bileyim, çok naçizane öyle düşünüyorum ya.
Bence
Bir şey- Yani.
yok, gerçekten hisler doğru çünkü müthiş bir fedakarlık. Bireysel olarak bakınca eee, fotoğraf geniş ve fedakarlık çok yüksek bence de.
Ama en mutlu eden de şu. Ya çok uzak bir yer burası. Ve yani ne mutluyum ki mesela beni yalnız bırak-, bırakmayan sizler varsınız mesela. Siz de o konforlu alanınızı bırakıp hani buraya kadar geliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ağlayacağım şimdi, yapmayın öyle.
Estağfurullah.
<laughs> Yani Nişantaşı'nda dolaşıp da yani hadi bakalım.
Vali Bey'e de Vali Bey'e de ayrı bir parantez açmak gerekiyor sanırım.
<laughs> Evet.
Bu oluşumu gerçekleştiren, e, sizlere bu e, oluşumu yapması için Ziya Bey'di yanlış hatırlamıyorsam, e, sağlayan, öncü
Ziya Polat.
Evet.
olan bir insan.
Yani, e, Sayın Valimiz, biz ona şöyle diyoruz. E, Sayın Valimiz, abimiz ve kardeşimiz diyoruz. O bir hayal kurdu. E, ve bu hayal, hayali sağlayabilmek için bize olanaklar sağladı. Ve biz onun sayesinde aslında bütün bunları yapıyoruz yani. Ona duyduğumuz sevgi ve saygı çok önemli. E, ben gerçekten bir devlet adamının nasıl olması gerektiğini gerçekten onunla birlikte yaşadım. E, bizi her saniye, her dakika hep yanımızdaydı. Düştüğümüz zaman kaldırdığı enerjisiyle ve gücüyle. E, yani eğer bu oyunu bu, bu şehirde izleyebiliyorsak bence bu Sayın Valimiz Ziya Polat sayesindedir yani. Ya bu böyle bir kompliman değil, bir, bir şey değil. Bu gerçekten bu böyle yani. Çok kıymetli, çok önemli. Hep şeyi söyler yani, ben eğer ya o küçük çocukların ve gençlerin kalbine dokunabiliyorsam bu bana yeter der. E, hatta köylere giderken o da geldi, oyunları izledi. Yani yapmayabilirdi ama onun gücü ve enerjisi sayesinde biz bunların hepsini yaşadık yani. Çok önemli bir adam yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ağzınıza
Çok
Sahne sizin
sağlık.
Vallahi
sağ olun.
artık.
ben teşekkür ederim size.
Ee, öncelikle hayırlı olsun bugün Ocak oyunun premieri. Ee, sevgili Murat Danacı'nın yönetmenliğinde. Zaten burada Murat Bey'in sizlerin e, işaret etmesiyle uzun süredir tiyatroya dair çalışmalarını biliyorduk. Bugün yerinde ve bu premierde sizlerle biz de bu oyunu burada yaşama fırsatı e, elde edeceğiz. Neler söylemek istersiniz Sayın Valim? E, oyun kapsamında ve genel olarak resimde sizden bir şeyler dinleyelim. Ona göre devam edelim.
Tabii öncelikle Anadolu'nun kapısına, Serhat şehrimizi, Kristal Karlar Diyarı'na, Ani'ye, Çıldır'a, Kars'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii biz de yaklaşık altı ay önce Yozgat'ta buraya tayin olduk. altı aydır Kars Valiliği ve Kars Belediye Başkan Vekilliğini yürütmekteyiz. Tabii belediye sosyal kültürel faaliyetlerinde Daha iyi olması için yani Murat Danacı sağ olsun Yozgat'ta da Yozgat Film Festivali'nde bize destek olmuşlardı. Burada ne yapabiliriz diye konuşunca tiyatro topluluğunu hayata geçirelim. Çocuklarımıza öncelikle çocuk oyunuyla başladık biliyorsunuz. Oz Büyücüsü'nü yaklaşık on bin çocuğumuza oynadık şu an. Yine kendi çocuğumuzla kendi çocuğumuzla oynadık. Tabii çocuk oyundan sonra bir de büyüklere bir oyun yapalım diye düşündük. Arkadaşlar sağ olsunlar aylardır çalışıyorlar. Bugün inşallah hep beraber büyük oyunu premierini seyredeceğiz. Tabii zor işler. Yani emeği sonuna kadar hak eden işler. Murat, tabii Murat'a, biz Murat Bey demek artık biz Murat'la kardeş gibi olduk. Murat kardeşime teşekkür ediyorum öncelikle. Yaklaşık iki üç aydır buralarda. Ee, devlet tiyatrosundan gelen arkadaşlar var. Yalçın'a özellikle teşekkür etmek lazım. Diğer hocalık yapmaya gelen sanatçı arkadaşlarımız var. Gönülden gönüllere akmaya buraya geldiler. İstanbul'dan, Ankara'dan, Eskişehir'den ve gönül yaptıklarını düşünüyoruz. Bugün inşallah oyunun seyircimizin gözlerine, kalbine işlediğine hep beraber şahit olacağımızı düşünüyoruz. Tabii Kars uzak diyorlar ama bizce uzak değil. İstanbul'dan iki saat, Ankara'dan bir buçuk saat. Buranın insanın sıcaklığında Murat üç dört aydır yaşıyor, biz de yaşıyoruz. Çok güzel insanımız var. Tabii bu insanımızın sıcaklığına, bu insanımıza ne yapsak azdır. Sadece hizmet anlamından değil, bina yapmak devletimiz yapıyor.
Evet.
<clears throat> Diğer kamu kurumu ve kuruluşların hizmetlerini yapıyoruz, yapmak zorundayız zaten. Ama sosyal kültürel faaliyetlere de ağırlık vermemiz gerektiğini, sportif faaliyetlere, sanatsal faaliyetlere, kültürel faaliyetlere ağırlık vermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Tabii tiyatro toplu bunlardan biri. Şu an sosyal kültürel olarak Kars'ta iyi işler yapıldığını düşünüyoruz. Ee, <clears throat> tabii sadece oyun anlamda değil. Yarın inşallah zaman bulur da giderseniz Sarıkamış'ta şu an köylerden gelen çocuklarımız kayak yapıyor. Yani Karın Yıldızları Sarıkamış'ta programı kapsamında köyden git çocuklarımızı da getiriyoruz. İki gün misafir ediyoruz ve kayak yapmayı, Sarıkamış'ı hiç görmeyen, kayak sporunu hiç yapmayan çocuklarımıza kayak yaptırıyoruz. Hiç olmadı bir sucuk ekmeği yediriyoruz. İhtiyaç sahibi çocuklarımızın şu an evlerine masa sandalyeye gidiyor. Akşam vakitlerinde devletimizin imkanlarıyla çocuklarımıza hediye ettiğimiz Odam Kütüphane projesiyle masa sandalye şu an onlara gidiyorlar. Biz sadece, bir daha söylüyorum, hizmet demek bina yapmak, kamu kurumunun hizmetleri demek değildir. Biz akıl, akıllarına, gönüllerine dokunmamız gerektiğini düşünüyoruz. Gönüllere dokunacak her işte olduk, bundan sonra olmaya devam edeceğiz. Tabii sadece bizim olmamız yetmiyor. Bu işe gönül veren insanların da olması gerekiyor. Ee, sağ olsun Murat kardeşimin tiyatro topluluğu liderliğinde buraya onlarca hocamız geldi. Onlarca emekçi arkadaşımız geldi. Tiyatroyu burada ayağa kaldırdılar ve çok çok başarılı olduklarını biliyorum. Çünkü on bin çocuğumuz oynadı.
Hem il merkezinde ve tüm ilçelerde oyun oynandı Oz Büyücüsü. Tabii o güzelliği görünce büyük oyunla başladık. Bunun da çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Kars'ta sanatsal faaliyetlere, kültürel faaliyetlere, sportif faaliyetlere ilgin olduğunu görünce biz de şevke geldik. İnşallah devam edecek. Büyük oyunu oynayacağız. Ondan sonra belki diğer oyunlar. Bizim amacımız şuydu. Kars'ın çocuğu Karslılara oynasın, Kars'ta oynasın. Yoksa Allah aşkına devletimiz çok güçlü. Özel tiyatroda getirebiliriz, başka şeyler de getirebiliriz ama bizim amacımız kendi çocuğumuzu eğitelim. Kendi çocuğumuz, kendi insanımıza Kars'ta oynasın. Şu an için Kars'ta oynasın. Belki ilerleyen zamanlarda oyunumuz şehir dışına çıkabilir diye düşünüyoruz.
Evet.
Tekrar tüm emek veren arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Murat'a, ekibine, oyuncu kardeşlerime. Yani burada gönüllü olup sınavlarla biz oyuncu kardeşlerimizi seçtik. Onlara, onlara yollayan ailelere. Tabii arkada çok büyük bir ekip var. Kültür Turizm Müdürlüğümüz, belediyemiz, diğer kurum ve kuruluşlar topyekün bir ekip olarak burada bu hizmeti yerine getirdiler. Sizlere de buraya kadar geldiğiniz için, bu günümüze, özel günümüze geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah çok daha iyi oyunları beraber hazırlayacağımızı düşünüyoruz. Kars bu konuda altyapısı olan bir şehir. Biz sadece bu altyapıyı hep beraber ayağa kaldırdığımızı düşünüyoruz.
Tabii ki tarihi ve kültür olarak zaten mirasınız çok e, zengin Sayın Valim. Dediğiniz gibi bir de şey noktası çok önemli. Yarının yıldızlarını Kars minvalinde inşa ediyor olmak çok kıymetli. Buna imza atıyor olmak ve sonrasındaki bu oluşumun başlangıç olması da ayrıca kıymetli.
Sadece
Dediğiniz gibi hizmet.
biz bir şey yapmadık, biz bir şey yapmadık. Yapan arkadaşlarımız sağdaki, <laughs> sahnedeki arkadaşlarım. Biz sadece onlara yol göstermeye, yol göstermek değil, önden açmaya çalıştık. Emek veren buradaki arkadaşımız, arkada bir sürü emek veren arkadaşımız var, gözükmeyen insanlarımız var. Biz sadece sahanın kenarında onlara yol açmak istedik. Tekrar söylüyorum, Kars'ın çocuğu tiyatro yapacak, Kars'ın çocuğu spor yapacak, Kars'ın çocuğu sanatsal faaliyetlere katılacak. Her çocuğumuz bir müzik aleti çalmasını istiyoruz. Her çocuğumuzun bir yabancı dil konuşmasını, her çocuğumuzun da sosyal kültürel faaliyetlere katılmasını istiyoruz. Devletin tüm kurum ve kuruluşları bu çocuklarımızın emrinde, insanımızın emrinde. Biz sadece millete ait olanı millete vermeye çalışan aracılarız. Emek veren, tekrar söylüyorum, sahnede alın teri döken oyuncu kardeşlerim, onlara eğiten hocalarımız, bu ekibe uygun ortam sağlayan müdürlerimiz, çalışma arkadaşlarımız, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii oyunu izlemeye gelen insanımıza teşekkür ediyoruz. Devamı gelecek inşallah.
İnşallah.
Çok e, teşekkür ediyoruz Sayın Valim, vakit ayırdınız.
Çok teşekkür ederiz.
E, inşallah bundan sonrası için de daha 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 güzel şeyler, hep birlikte bizim de şahitlik edeceğimiz güzel anlarımız birikir birlikte.
Daha çok karşılaşacağız. Daha çok karşılaşacağız. Bir daha söylüyorum. Kars altyapısı olan bir şehir. Yani bu altyapıyı e, arkadaşlarımızın emeğiyle ortaya çıkarmaya çalıştık. İnşallah seyircilerimizin de oyun sonrası gözlerinden anlarız zaten. E, ben güvendiğim için burada zaten burada. Sağ olsun, bir daha söylüyorum. üç dört aydır burada. Ee, sanatçı kardeşimin işi var, e, dizisi var, oyunu var. Ama her hafta kesinlikle geldi, yönetti. Diğer arkadaşlar ismini hatırlayamadım. Bir Yalçın'ı, Yalçın'ı hatırladım.
Birçok insan var.
Yalçın'ın ismini Yazım, Yalçın, Özen.
Özen. Yalçın Özen.
Yalçın da çok geldi. elli üç gün kaldı bildiğim kadarıyla burada, çocuk oyununda.
elli üç
Arada çok arkadaşımız geldi. Emek veren onlar, buradan Kars'tan emek veren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Umarım güzel bir oyun seyredeceğiz.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz Sayın Valim.
Çok teşekkür ederim.
Yapmaktan büyük keyif aldık. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tabii bu güzel oyunu sadece bu ekiple hazırlamadık. Ee, bu oyunda emeği geçen isimleri müsaadenizle şimdi sahneye davet etmek istiyorum. Işık ve kumandada Fatih Çiçek. Ses kumandada Emin Yıldırım. Tiyatro sorumlusu Naciye Caner. Ulaşım sorumlumuz Berkant Tuğrul. Yönetmen yardımcımız Burak Özlem. Ve değerli hocamız, oyunun yönetmeni Murat Danacı.
Ben aslında böyle uzun uzun konuşmaları çok severim ama bu akşam yapmayacağım müsaadenizle. Ee, biz bu şehir için bir hayal kurduk. Ee, Ve biz bu hayali gerçekleştirdik. Ee, ama bu hayali kurmamıza sebep olan daha konuşamayacağım. O yüzden Sayın Valimizi oraya çağırıyorum.
Paşa geldi. Tabii bu kadar sahne sanatçısının yanında bizlerin konuşma hadsizliğine öncelikle kusura bakmayın. Bir alkış istiyorum tekrar. Tabii emek veren çok arkadaşımız var. Kültür Turizm Müdürümüz. Gel müdürüm. Belediyeden kim var? Hakkı gel. Asiye Hanım siz de gelin. Başka var mı arkadaşlar emeği geçen? Emeği geçen çok arkadaşımız var. Unuttuysa kusura bakmasınlar. Tabii hayal kurduk. Hayalin gerçekleştiğini hep beraber görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii bu arkadaşlar ve bir önceki ekibimiz biliyorsunuz çocuk oyunuyla başlamıştı. Oz Büyücüsü'nü yaklaşık yani sekiz on bin kişiye oynadık. Kars merkezde ve bu arkadaşlar hiçbir şey beklemeden tüm ilçelerde bu oyunu oynadılar. Bu arkadaşlar ve önceki ekip. Oz Büyücüsü'nden bir alkış istiyorum. Tabii Oz Büyücüsü'nden sonra, çocuk oyunundan sonra Murat kardeşimizle bir büyük oyunu da bu şehre yakışır, bu şehrin insanına yakışır diye düşündük. iki üç aydır da büyük oyuna hazırlanıyorlar. Bu arkadaşlar hiçbir beklentiye girmeden, hiçbir maddi Çıkar olmadan gece gündüz çalıştılar ve karşımıza böyle güzel bir oyun çıkarttılar. Tekrar emeklerine sağlık, oyunlarına sağlık diyorum. Bir alkış daha istiyorum. Bitti dedi, bitti dedi yani biz ücretsiz oynuyoruz zaten.
Evet, evet. Biletler biz ücretsiz olarak verdik.
Satmıyoruz. Satmıyoruz, verdik.
Davet.
Tabii biz devam edeceğiz. Devam etme niyetindeyiz. Hem Murat kardeşim hem bu ekip devam etme niyetindeyiz. Bu şehre sosyal kültürel faaliyetleri ne kadar yapabiliriz çabası içerisindeyiz. İnşallah Kars, hep şunu söylemiştik zaten ilk günden itibaren. Kars'ın çocukları Kars'ta Karslılara oynayacak. Kendi çocuklarımız oynayacak. oynayacak. Kendi çocuklarımızı bir alkış daha istiyorum. Biz şunu da yapabilirdik. Allah'a şükür devletimiz çok güçlü. Valiliğimizden, belediyemizin kaynaklarından özel tiyatrolar da getirebilirdik. Parasını verirdik, burada tiyatro oynatabilirdik. Ama biz onu istemedik. Kendi çocuğumuzu arkadaşlar, devlet sanatçısı arkadaşlar, Ankara'dan, İstanbul'dan, Eskişehir'den, yurdumuzun dört bir tarafından arkadaşlar geldiler. Önce bir sınav yaptılar. Sınavdan sonra bu arkadaş, tabii güzel sanatlardan kimse var mı?
Şey aslında hocalarımız da bizim var.
Nerede hocalarımız?
Emek veren Makbule Hanım ve şey
Makbule hocam gel. Bak ben arkadan geldi. Hocam, hocam, hocam kusura bakmayın. Diğer hocamız şehir dışındaymış.
diğer
Şahıslarında rektör hocam da burada. Rektör hocama teşekkür ediyoruz. Nerede kalıyor hocam?
ee, şeyde
Ya beni dinlemiyor ha.
yok yok dinliyorum abi. Sınav yapıyoruz.
Biz devletimizin, Allah şükür bir daha söylüyorum, gücü var.
Tiyatro sınav.
Özel tiyatroya getirebilirdik. Ama biz kendi çocuklarımızı şehrimizde eğitip, önce sınav yaptırdık. Şehrimizde eğitip kendi çocuklarımızın, önce çocuklarımıza, hocamız, tabii burada bir hocamız daha var. Arkadaşlarımız var. Digor'dan buraya tiyatro oynamaya geldiler ve çok çok büyük emek verdiler. Bu gençler zaten ilk oyunda da vardı. Neredesin? Ha. Çok büyük emek var arkadaşlar. Seyrettiğimiz bir saat
yirmi
on beş yirmi dakika ama üç aylık bir emek var. Ee, tabii anne bizim toplumumuzun temel yapısı ailedir. Ailenin de temel yapısı anne. Aileyi ayakta tutan da yine bir annemiz oldu. Ve bu annenin bir öğretmen olması çok çok daha önemli. Hocam teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Üç ay,